Ölümden korkuyoruz. Çünkü cenneti hak etmediğimizi biliyoruz. Her gün ölüyoruz aslında ve her sabah tekrar diriliyoruz. Allah bize her gün bir şans veriyor ve biz belki de her gün o şansı kaybediyoruz. Bir günün diğer güne eş oluyor hep. Rabbin için yarın da bugünden yaptığından fazla hiçbir şey yapmıyorsun. Belki de sana verilen o şanslar, yani bugünlerin belki de son şanslarındır. Yarın Allah'la daha samimi olman için, yarın tesettüre girmen için, yarın namaza başlaman için, yarın günahları terk etmen için, belki de yarın gerçek Müslüman olman için verilmiştir o şans. Belki de yarın imansız ölmemen için vermiştir Allah sana o şansı. Ve sen o şansları, o günleri elinin tersiyle hep itip durdun. Ve Allah sana hala zaman tanıyor kardeşim. Ama sen günde bir saatini dahi namaza bile ayırmadın. Dünyadaki her zerre o acizlikleriyle görevlerini yaparken sen hayvandan daha aşağı düşüp vazifeni yapmadın. Allah rızası için tesettüre girmedin. Ve sen kardeşim namahrem biriyle haya etmeden nasıl da konuştun öyle? Peki sen tesettürlü kardeşim, örtünle süslenen kardeşim. Peki sen Resulullah'ın yüzüne nasıl bakacaksın? Tesettürümü kullanarak erkeklerin dikkatini çektim mi diyeceksin? Peki derken hiç utanmayacak mısın? Düşünmüyor musun hiç? Onun elini tutarken ıssız yerleri seçiyor, insandan kaçıyorsun da Rabbinden utanmıyor musun? Ne kadar basit değil mi? Cehenneme girer, yanar çıkarız diyorsun ama ufacık bir ateşe dahi dayanamıyorsun. Sahi en son ne zaman Kur'an okudun? Yoksa Allah'ın sana göndermiş olduğu kitabı hiç okumadın mı? Uyarmadı mı Rabbin seni? Kafirler için hazırlanmış olan ateşten sakının diye. Kim de ayetlerimizi yalanlar, onlara karşı büyüklük taslarsa işte onlar cehennemliktirler ve orada ebedi olarak kalacaklar. Sen hala bir Müslüman gibi davranmıyorsan, namazsız, tesettürsüz, sünnete uymadan hayatını yaşıyorsan ayetlere büyüklük taslayan kim oluyor kardeşim? Henüz bir gölgenin karanlığından korkarken o kabirin zifiri karanlığıyla nasıl cenk edeceksin? Baksana şu haline. Kabrini aydınlatacak henüz hıçkıra hıçkıra ağladığın bir namazın bile yok. Başlasın mı kardeşim serüven? Hazır mısın? Ve işte hiç beklemediğin anda ansızın geldi ölüm ve kefenlediler seni. Seni sahte gözyaşlarıyla uğurlayan sevdiklerin toprağı tabutunun üstüne atmaya başladılar. Mezarlıktan çıktıktan sonra birkaç ay süren yasları sonunda sana bir Fatiha bile okumaya üşenen sevdiklerin. Ve gün öyle bir gün ki sevdiklerin sana sensiz yaşayamam diyenler seni yapayalnız bıraktılar. Ve hayatlarına döndüler. Onlar sen ölüyken bile hala yaşıyorlardı. İmam geldi yanı başına. Son dualarını ettikten sonra o da bırakıp gitti seni. Yalnızsın. Yapayalnız tek başına kaldın. Her yer karanlık. Çıt yok. İki melek gelir yanına. Münker ve Nekir. Rabbin kim?
Diye sorarlar sana. Çok basit bir soru değil mi? Ama kabirde dilin vermez cevabı. İmanı verir. Dünyada kimi ilah edindin? Beş vakit Rabbinin huzuruna gitmedin ama sevgilin çağırdığında koşarak gittin. Sen karar ver. Kime tapmışsın? Arabana mı? Parana mı? Eşine mi? Çocuğuna mı? Yoksa onsuz nefes alamam dediklerine mi? Ve sen o soruya cevap veremezsin. Dünyanı Allah rızası için yaşamamışsın ki cevap verirsin. Ve melekler senin bilmeyişin karşısında onu sıkıştır diye emir verir arza. Arz seni sıkıştırır da kaburga kemiklerin birbirine geçer. Allah seni bu yattığın yerden tekrar diriltene kadar sana azap edilir. Ve kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve sen kıyamete kadar cehennem çukurunda azap çekeceksin. Kim bilir ne böcekler ne yılanlar yiyecek bedenini. Daha cehenneme gitmeden kabrini cehenneme çevirecekler. Ve zaman öyle bir geçti ki birden siz ölülere dirilin emri verilecek. Ve siz dirileceksiniz. İşte kıyamet, işte mahşer, işte mahkeme-i kübra. Ameller tartılır ve hesap kesilir. Ve iyi amelleri olanların sağ eline kitapları verilir. Kaybedenlerin de sol eline kitapları verilir. Keşke hayatımı Allah rızası için sarf etseydim diye yalvarmalar başlar. Başlar ama iş işten çoktan geçmiştir. Ve ayakları seni cehennem kapısına götürür. Kapıdaki cehennem zebanileri seni içeriye davet eder. Artık hak ettiğin yerdesin. Kul hakkı yediysen, faiz yediysen, tesettürsüz yaşadıysan, yalan yere şahitlik ettiysen, gıybet edip alay ettiysen, içki içtiysen ve eğer namaz kılmadıysan ve tüm bunlardan dolayı imansız öldüysen cehennemde ebedi yanacaksın. Şimdi sen karar ver kardeşim. Değer mi? Beş para etmez dünya uğruna. Sonsuz kaybetmeye değer mi? Tabii ki hayır. Hadi kalk artık, uyan artık. Bak bugün de ölmedin ve bugün de Rabbin sana yine bir şans daha verdi. Bari bugünü kaybetme kardeşim. Şimdi başla. Vermek istemeseydi istemek vermezdi diyor Bediüzzaman. Evet, Allah senin içine sonsuz mutlu olma, sonsuz sevinme, sonsuz huzurlu olma hisleri vermiş. Eğer bu hisleri senin içine koyduysa bu hislerini karşılayacak bir cennet yaratmıştır kardeşim. Ve sen bu cennet uğruna yaşa kardeşim. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır. Hadi kalk, Bismillah de, ağla kardeşim. Tutma kendini. Rabbim de. Kapına geldim Rabbim. Affeder misin? Beni kulun kabul eder misin? Bana kulum der misin? Ben geldim Rabbim de. Beni kabul eder misin? Bana kulum der misin Rabbim? Ben geldim. Allah eğer bu videoyu sana izletiyorsa sana bir şans daha vermiştir. Hadi kardeşim, bugün tövbe edip Rabbinin rızası dairesinde yaşamaya başlayacağın ilk günün. Bugün senin günün.
Kanala yüklediğimiz yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.